Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyorum. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, dün Araf suresinin yüz on altı yüz on yedinci ayet-i kerimelerini işlemiştik. Musa aleyhisselamla sihirbazların karşı karşıya gelmesiydi. Ona dedi ki kâle elgû, hadi siz atın, felemme elgav saharu. Sihirbazlar attılar, saharu büyülediler, e'yun gözleri, ennas insanların gözlerini büyülediler. Vesterhebuhum, onları dehşete düşürdüler. Yani insanlar o yapılan sihirleri görünce korktular, dehşete düştüler. Ve câ'û bisihrin azîm. Hakikaten büyük sihirler gösterdiler. Ve evhayna, biz vahyettik. İlâ Musa, Musa'ya vahyettik. En elqi asak. Asanı yere bırakıver diye biz Musa'ya vahyettik. Bakın, Rabbi Zülcelal Musa Aleyhisselam'a vahyettik diyor. Yani Musa Aleyhisselam sihirbazların karşısına, Firavun'un karşısına sihirle çıkmadı. Her ne kadar görüntü itibariyle bir sihire benziyorsa da altında ve evhayna vahiy ile çıktı. Rabbi Zülcelal ona asanı yere bırak diye değil de asanı havaya at diye de vahyedebilir miydi? Asanı kafalarına vur diye vahyedebilir miydi? Evet, hepsi bir vahiydi. Eğer Musa Aleyhisselam onların karşısına aynen onlarınki gibi bir sihirle çıkmış olsaydı, sihirbazlar yenildiklerini anladıklarına ne diyeceklerdi? Vay be, müthiş bir adam. Nereden öğrendiyse, nasıl bir teknik kullanıyorsa dehşet abi, hayran kaldık. Biz bu sihirbazdan ders almamız lazım diyecekler ve orada mevzu bitecekti. Bükemediğimiz eli öpelim diyeceklerdi. Secdeye kapanmayacaklar. Musa Aleyhisselam'ın elini öpeceklerdi. Ondan dolayı düşmanın karşısına çıkarken ille de düşmanın silahıyla değil, Düşmanımızın karşısına biz her daim vahiy ile, Rabbi Zülcelal'in talimatlarıyla çıkmamız lazım. Ne zaman biz zalimin karşısına Rabbimizin vahyiyle çıkarsak kesinlikle bileceğiz ki her zaman hak galip gelecek, batıl zail olacak, mahvolacak, bitecek. Eğer bugün yaşadığımız dünyada eğer zalimler yaşama imkanı bulabildiyse, eğer zalimler zail olup da yerle bir olmadıysa bu bizim vahye uzaklığımızdan dolayı. Bizim, bizim Hazreti Musa aleyhisselam gibi, bizim Nuh aleyhisselam gibi, bizim Lut aleyhisselam gibi vahye sarılamayışımızdan kaynaklı. Yani problemin temelinde biz varız. Biz eğer uzanı, uyanırsak, eğer biz Musa olabilirsek, biz Musa'ların babaları olabilirsek, eğer kızlarımız, kadınlarımız Musa doğurabilirlerse, yani vahyi hayatında canlandıracak, vahyi neşv-i nema bulduracak insanlar olabilirse, işte o zaman Firavunlar yerle yeksan olacak. O zaman kesinlikle hak gelecek, batıl zail olacak. Evet, Rabbi Zülcelal Musa Aleyhisselam'a ve evhayna ila Musa en elgi asak, asanı yere bırakıver diye vahyettik. Fe izâ hiye telkafu mâ yefikun. Onların bütün sihirlerini yedi, yuttu, ortada hiçbir şey kalmadı. Feveka'al hak. Hak ortaya çıktı. Hak ne? Hakikat ne? Gerçek ne? Musa Aleyhisselam'ın peygamber olduğu, sihirbazların sadece değişik teknikler kullanarak insanların gözlerini boyadığı, Firavun'un haksız olduğu, Firavun'un zalim olduğu, Firavun'un hakikatin üstünü örtmek için sihirbazları kullandığı gerçeği hepsi ortaya çıktı. Ve betale. Boşa gitti. Ma kânû ya'melûn. Yaptıkları bütün organizasyonlar boşa gitti. Adamlar olimpiyat düzenler gibi insanlar toplamışlar. O kadar güvenmişler ki yeneceklerine. O kadar güvenmişler ki Musa Aleyhisselam'ın yapmış olduğu o mucizenin yerle bir olacağına inanmışlar da bu inançlarını desteklemek için, şahitlendirmek için bütün insanlar toplamışlar. Büyük bir organizasyon. Şehirlere elçiler gitti. Dün mesela dedik ki iki tane kardeş sihirde çok maharetli. Onlar babalarının mezarından gelen bir ses neticesi çekildiler dedik. Ne diyordu?
Eğer, eğer gece uyurken de asaları ejderha olduysa, asalar yılan olduysa, o zaman onlara karşı ne Firavun ne başka bir güç kesinlikle galip gelemez. Sordular, Musa Aleyhisselam'ın ejderhası uyurken de yanında nöbet tutuyordu. Geri çekilmişti. Geri çekilmişti. Evet. Ve badale ma kânu ya'melun. O kadar organizasyon hepsi boşa gitti. O kadar uzak diyarlardan, uzak diyarlardan sihirbazlar getirdiler, misafir ettiler, ağırladılar. Hepsi planlar yaptılar, programlar yaptılar. Yendikleri zaman hangi makamlara geleceğini konuştular. Bütün bunlar hepsi oldu ama hepsi boşa gitti. Hepsi boşa gitti. Dünyadaki zalimler de planlar, programlar yapıyorlar. Mesela Çeçenistan'a, Afganistan'a gireceklerdi. İki saat sonra ne Afganistan kalacaktı, ne Çeçenistan kalacaktı. Irak'a gireceklerdi. İki saat içerisinde ne Irak kalacaktı, ne bir şey kalacaktı. Onlar hep büyük büyük organizasyonlar yaptılar ama Rabbi Zülcelal onların o büyük organizasyonlarını küçük grupların eliyle yerle yeksan etti. Nemrud'u küçücük bir sinek helak etti. Organizasyonları bozuldu. Hep bütün planlar, programlar boşa gitti. Fegulibu, mağlup olmuşlardı. Hünalike orada venkalebu sagirin ve o insanların huzurunda küçük düşmüşlerdi. Mağlubiyet kesinlikle insanı küçük düşürür. Biz mağlup olduğumuz zaman küçük düştüğümüze inanmayız. Biz üzerimize düşen vazifeyi yerine getirdikten sonra biz Allah'a tevekkül ederiz. Takdir edecek olan Rabbimdir. Yani Bedir Savaşı'nda büyük bir galibiyeti Rabbi Zülcelal Müslümanların eliyle nasip etmiş ama aynı sahabe efendimize Uhud Savaşı'nda bir mal sevgisi, bir ganimet sevgisi vermiş ve mağlup olmuş. İkisinin başında komutan yine Peygamber Efendimiz. Allah'ın Resulü, alemlere elçi olarak gönderilen, alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için biz üzerimize düşeni yaparız. Galibiyet ya da mağlubiyet bizim için önemli değildir. Biz zaferden değil, biz seferden sorumluyuz. Bizim yola çıkışımız illa zafer olacak değil. Biz seferden sorumluyuz. Rabbi Zülcelal bize neyi takdir ederse biz ona razıyız. Yenildiğimiz zaman da biz küçük düştüğümüze inanmayız. Ölenlerin şehit olduğuna, kalanların gazi olduğuna inanırız. Ama onlar öyle değil. Onların tüm varlığı dünya üzerine olunca fegulibu, mağlup oldular. Hunalike orada venkalebu sagirin, küçük düştüler. İnsanların gözü rezil oldular, rüsvay oldular. Ve ulgis saharat.
Secde kapandılar. Sacidin, secdeye kapandılar. Anladılar sihirbazlar Musa Aleyhisselam'ın yapmış olduğunun kesinlikle sihir olmadığını. Sihir olmadığını anladılar. Sihir olmadığını anladılar ve secdeye kapandılar. Çünkü bir mesleğin erbabı onunla alakalı hileleri en iyi bilen insandır. Ve sihirbazlar Musa Aleyhisselam'la Harun Aleyhisselam yapmış olduğunun kesinlikle sihir olmadığını, ilahi bir güç olduğunu inandılar, bildiler ve secdeye kapandılar. Şimdi o günkü sihirbazların bir etki alanı vardı, bir tesir alanı vardı. Yenmiş olsalardı bile tesir alanları sadece o bulunduğu topluluk idi. Ancak günümüz sihirbazları, günümüzün madrabazları maalesef o hale geldiler ki çevirdikleri bir diziyle, bir filmle, yazdıkları bir makaleyle dünyayı birbirine katıp karıştırabiliyorlar. Bakın bu gavurların, Hollywood'un çevirdiği filmlere bakın. Oradaki, oradaki inkar edenlerin hepsi çöpçü olsa da kahramandır, itfaiyeci olsa kahramandır, asker olsa kahramandır, kilise huzur mekanıdır. Filmlerdeki şeyler. Bizde nasıl? İmamlar madrabazdır, hacılar sahtekardır, dolandırıcıdır, camiler, camiler rant merkezidir. Bizdeki algı, onlardaki algı. Ve Müslüman eşittir terörist. Bunun için de örgütler kurarlar. Ya şu DAEŞ, DAEŞ ne ara kuruldu, parladı, günlük üç milyar dolara hükmeden büyük bir örgüt oldu ve birden yek, yerle yeksan oldu, kayboldu gitti. Ne kadar safız biz ya. Yani bir yıl gibi bir ömrü oldu. O bir yıl ömründe neler yaptı? Her gün televizyonlarda kafa kesmeler, filanlar, feşmekanlar. Onlar hepsi Müslüman eşittir teröristin altını doldurmak için özel olarak üretilen filmler, özel projelerdi. Yani bugünün, bugünün sihirbazları, bugünün madrabazları çok daha büyük oynuyor, çok da büyük şovlar yapıyorlar. Onlara karşı bizim yapacağımız tek şey var. Yine vahiy ile onların karşısına çıkacağız. Güzel bir Müslüman olarak çıkacağız. İslam'ı yaşayan birileri olarak, İslam'ı örnek gösterilir bir hayat tarzı olarak sunmayla. Ama biz maalesef ondan çok uzağız. Evet, insanlara pazarlayabileceğimiz bir İslami hayatımız var mı? Onlara pazarlayabileceğimiz, örnek olarak gösterebileceğimiz, bak kardeşim İslam böyle yaşandığı zaman insanlar nasıl huzurlu, nasıl mutlu, nasıl Güzel bir toplum oluyor diyebileceğimiz bir hayatımız var mı? Maalesef, maalesef işte öyle bir hayatı önlerine sunamadığımız için de sihirbazlar secdeye kapanmıyorlar. Öyle bir hayat sunamadığımız için sihirbazlar secdeye kapanmıyorlar. Rabbi Zülcelal bizleri muhafaza eylesin inşallah. Evet, secdeye kapandılar. Kalu, dediler ki amenna bi rabbil alemin. Biz alemlerin Rabbine iman ettik. Rabbi Musa ve Harun. O alemlerin Rabbi ki Musa'nın ve Harun'un Rabbi. Niye böyle bir açıklama ihtiyaç hissediyorlar? Çünkü Firavun yeryüzünün en büyük Rabbi benim diyordu. Eğer böyle bir alemlerin Rabbi, Musa'nın Rabbi, Harun'un Rabbi diye açıklama yapılmamış olsaydı, o yine bir algıyla, yine başka bir sihirbaz grubuyla insanların gözünde bakın o günkü sihirbazlar da bana secde ettiler, yine imanlarını tazeler diyebilirlerdi. Ya da Musa'nın Rabbine iman etmiş olsalardı, Musa'nın Rabbi zaten benim, onu yetiştiren benim, onu büyüten benim, onu geliştiren o her şeyi benden öğrendi. İşte bana iman ettiler deyip de yine bir yanılgıya sürükleyebilecekti. Ondan dolayı Rabbi Zülcelal bütün bu açıkların önünü kapatıyor ve diyor ki Musa'nın ve Harun'un Rabbi, alemlerin Rabbine iman ettik. Açık, net, berrak, hiçbir şeye fırsat bırakmadan, yanlış anlaşılmaya hiçbir fırsat bırakmadan Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettik dediler, secdeye kapandılar. Kâle Firavun. Firavun dedi ki amentum, siz iman ettiniz. Bihi ona kable en adene lekum. Ben izin vermeden ha. Benden izin almadan iman ettiniz. Yani benden izin alsaydınız belki izin verirdim. Bana deseydiniz biz Musa ile Harun'un Rabbine iman etmek istiyoruz efendim, müsaade eder misin deseydin biz izin verirdik size. Ama diyor siz izinsiz olarak gittiniz, Musa'nın Rabbine iman ettiniz ha. Olacak iş mi bu ya? Onlar eğer Firavundan izin almış olsalardı, Firavun Allah'ın üzerinde kendisine bir makam elde etmiş olacaktı. Yani kimin neye inanacağına bile ben karar veririm. Ben o makamda birisiyim. Sen diyor öyle bir şairsin ki diyor. Öyle büyük bir şairsin ki seni ben övüyorum diyor. Ne demek? Ben senden daha üstün bir adamım. Senin değerin benim övmemle alakalı. Firavun izin vermiş olsaydı Allah'a iman etmelerine, secdeye kapanmalarına Firavun Allah'ın üzerinde bir güç olacaktı. Ama hayır.
İzin almak gerekmez. Allah her şeyin maliki, her şeyin sahibi. Şimdi yakın tarihte, yakın tarihte biz nelere şahit olduk? Ezan okumak mı istiyorsunuz? Okuyun ama benim dediğim dilde okuyacaksınız. Türkçe okuyacaksınız ezanı. Ezan okumayın demiyoruz diyorlar. Ezan okunsun, insanlar namaza çağrılsın ama bizim dediğimiz şekilde. bin dokuz yüz doksan sekiz, doksan dokuz, iki binli yıllarda biz diyordu başörtüsüne karşı değiliz. Başınızı örtün ama önünü tavşan kulağı bağlayın. Öyle göğüslerinizi falan kapatacak şekilde geniş yaptınız mı? O zaman siyasi simge haline geliyor. O zaman karışırım ben diyordu. Başörtü örtün, benim dediğim gibi örtün. Çocuklarınıza Kur'an'ı öğretin. Karşı değiliz. Bu bizim kitabımız. Ama benim dediğim yaşta öğretin. on iki yaşından sonra öğretin. Kuralları hep o zalimler koyuyordu. Hep onların vermiş olduğu izinler neticesi sen İslam'ı yaşayabiliyordun. Ya da diyordu başörtüyü ört. Ama hizmetçi olarak ört. Ev temizlikçisi olarak ört. Bir ev hanım olarak ört. Öğretmen olarak hayır olamaz. Bir memur olarak, insanların göz önünde bulunan birisi olarak örtemezsin diyor. Yani kuralları ancak ben koyarım diyor. Kuralları ben koyarım. Benim koyduğum kurallara göre dinini yaşamanda sıkıntı yok diyorlardı. Yani aynen Firavun mantığı. Firavun mantığı. Benim izin verdiğim kadar, benim izin verdiğim şekilde ancak olabilir. Sohbetleri yapın ama sakın ha devlet işlerine, sakın ha siyasi işlere bulaşmayın. Zikir yapın, tesbih çekin, hiç problem yok. Ne zaman ki uyanıp da ya bunlar bizi koyun gibi güdüyor dediniz mi kafanıza vururuz. O zaman darbede yaparız. O zaman yirmi sekiz Şubat'ta gerçekleştiririz. O zaman size ayar da veririz dediler mi? Evet dediler. Siz demek ki benden izin almadan iman ettiniz öyle mi? İn hâzâ bu lemekru mekertumu. Kesinlikle sizin kurduğunuz bir hile bu. Bir hile fil medineti, bu şehirde lituhricu minha ehla. Bu şehrin halkını orta, oradan çıkartmak için, şehirden çıkartmak için sizin Musa ile birleşip yaptığınız bir hile bu. Öyle namussuz, öyle namussuz ki.
Yani düştü dediğin an bile yattığı yerden planlar, programlar yapacak kadar büyük bir gavur. Firavun. Yenilmişsin. Seni savunan sihirbazlar karşı tarafa geçmiş. Sana tapmayı bırakmış. Senin vereceğin makamdan, mevkiden vazgeçmişler. Öbür tarafa geçmişler. Secde etmişler. İnandık, iman ettik demişler. Ya onlar da inandıysa hakikaten bizim yol yanlış yol abi dememiş. Dememiş. Siz demiş Musa ile birleştiniz. Bana bir hile kurdunuz. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Şimdi hırsız herkesi hırsız bilirmiş ya. Kendisi sahtekar, kendisi düzenbaz olunca Musa Aleyhisselam'ı da kendisi gibi düzenbaz zannetti. Ne dediydi onlara? Eğer siz Musa'yı yenerseniz benim yakınlarımdan olacaksınız. Bakan olacaksınız. Yanıma ilk giren, yanımdan son çıkan insanlar siz olacaksınız. Size büyük büyük makamlar vaat ediyorum demişti ya. Yenilince demek ki Musa size daha büyük şeyler vaat etmiş. Demek ki Musa size daha büyük paralar vermiş. İnançlarına hiç şey yok. Demek ki o sizi daha büyük paralarla satın almış. Bana siz hile kurdunuz, bana tuzak kurdunuz. Bu şehirden bu halkı çıkartıp, beni def edip, beni alaşağı edip, demek ki Musa ile beraber buranın yönetimine tabi olacaksınız. Ha? Aynen yirmi sekiz Şubat'taki gibi. Demek ki siz, demek ki siz bizim sistemimize çomak sokacaksınız. Ha? Deyip de üç kişi bir araya geldi mi hemen ihbar olduğu zaman orası dağıtılıyordu. Ben geçen yıl bunu Mısır'da yaşadım. Mısır öyle bir korku devleti haline gelmiş ki, öyle korkuyorlar ki, inanın her köşe başında panzerler duruyor. Her köşe başında tomolar duruyor. Bir sürü asker dikiliyor. Ve çok enteresandır. Oradaki El-Ezher Üniversitesi'nin e, mescidi, büyük bir camisi var. O camide oturuyoruz. İçimizde orada okumuş bir arkadaşımız bize anlatıyor. İşte orası şu fakülteydi, burada şu vardı, burada bir hocamız vardı filan. Hemen polis geldi. Ne yapıyorsunuz siz burada? Ya mescidin içerisinde beş altı kişi oturuyoruz diye. Arkadaş ben burada okudum. Arkadaşlar Türkiye'den geldi. Onlara buraları anlatıyorum, tarif ediyorum deyince ha iyi o zaman dedi. Koydu gitti. Böyle korku imparatorluğu var. Firavunlar, yani batılla uğraşanlar, batılın yolunda mazlumların omzuna basa basa yükselenler korkacaklar. Korkuları sonunda yerini bulacak. Firavun'un korkusu bir Musa'nın çıkmasıydı. Çıkacak biiznillah.
Bütün zalimlerin zulümleri bir gün yerle yeksen olacak biiznillah. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.